Bir boyada ne ararsınız? Antibakteriyellik, dayanıklılık, leke tutmaması. Hepsi Permomax antibakteriyel ipek mat iç cephe boyasında. Permolit boya.
Gelecek merak edenlerindir. Bu, kendini yeniden keşfetme çağrısı işte. Aruka'da gelip bizimle deneyimleyin ve yaratıcı potansiyelinizi keşfedin. Kendi hikayeni nasıl yazmak istiyorsan öyle yaz. Bu senin yolun, senin yolculuğun. Ve sadece her anın tadını çıkarmayı unutma. Aruka'da gelip eşsiz bir deneyim yaşamaya hazır mısın?
Hükümetin açılmayı gündeme getirmesi ve Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'nin açılma için günlük vaka sayısı taburcu edilenden az olmalı uyarısının ardından günlük test sayısı üç binlere düştü, taburcu sayısı pozitif vakanın sayısını geçti.
Pozitif vaka sayısının seksene çıktığı dört Şubat tarihinin hemen ardından hükümet ülke genelinde tam kapanma kararı aldı. Bir günde seksen pozitif vakaya rastlandığı dört Şubat tarihinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin salgınla mücadele ettiği süreçte ilk kez altı bin dokuz yüz otuz yedi P C R testi yapılmış ve salgınla mücadele sürecinde rekor test sayısı olarak kayıtlara geçmişti. Söz konusu rekor test sayısına ulaşıldığı günün hemen öncesinde ilçeler arası geçiş yapacak olan çalışanlara P C R testi yapma zorunluluğu getirilmiş ve bu kararın alınmasının ardından vatandaşlar test merkezlerine akın etmiş, öğle saatlerine doğru Sağlık Bakanlığı P C R test kapasitesinin aşılmasından dolayı bu kararın durdurulduğunu duyurmuştu. Sağlık Bakanı Ali Pilli sonraki gün yaptığı açıklamasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin test kapasitesinin sekiz bin civarında olduğunu açıklasa da bir kez daha altı bin dokuz yüz rakamlarda P C R testi yapılmadı. beş Şubat'ta tam kapanma yönünde karar alınmasının ardından günlük test sayısında gözle görülür bir düşüş yaşandı. Test sayıları düştükçe günlük vaka sayılarının da düştüğü gözlemlendi. Takvim yaprakları on üç Şubat'ı gösterdiğinde Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi bir açıklama yayınladı ve yatak kapasitesinin aşıldığını ve tek kişilik odalarda üç hastanın yatırıldığını duyurdu. Aynı açıklamada üst komite açılma için günlük vaka sayısı taburcu edilenden az olmalı uyarısını da yaptı. on üç Şubat'a kadar geçen süreçte vatandaşın gündelik konusu acaba temaslı mıyım sorusundan kiramı nasıl ödeyeceğim sorusuna evrildi. Ekonomik çıkmazın daha da hissedilmesinin ardından hükümetin ekonomi için tek çıkar yolu açılma olduğu yeniden gündeme gelmeye başladı. Üst komitenin açılma için günlük vaka sayısı taburcu edilenden az olmalı uyarısı sonrasında halihazırda düşmekte olan test sayılarının daha da düştüğü ve günlük taburcu sayısının pozitif vaka sayısını geçmeye başladığı gözlemlendi. Test sayısı son üç gündür günlük üç bin civarında seyrediyor. Tabipler Birliği Başkanı Özlem Gürkut toplumun tamamının aşılanmadan ülkeye karantinasız girişlerin açılmaması gerektiğini vurguladı. Ülkeye karantinasız girişlerin tartışıldığı şu günlerde konuyla ilgili bir açıklamada Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Başkanı Özlem Gürkut'tan geldi. Henüz koronavirüsün mutasyona uğramış ve varyantlarının tam anlamıyla bulaşıcılık noktasında tanımlanamadığına dikkat çeken, birçok kişinin aynı anda hasta olma ihtimalinin göz ardı edilmemesi gerektiğini işaret etti. Hastalığı geçirmiş bir kişinin üç ay sonra yeniden hasta olabildiğinin gözlemlendiğini belirten Gürkut, aşılamanın önemini vurguladı. Toplumun tamamen aşılanarak bağışıklık oranının saptanması gerektiğinin altını çizen Tabipler Birliği Başkanı Gürkut, aşı olmuş bireylerin virüsü bulaştırmalarıyla ilgili bilimsel veriler netleşene kadar karantinasız girişlere izin verilmemesi gerektiğini ifade etti.
Turizm sektöründe çalışanlara yönelik Aralık iki bin yirmi tarihli bin beş yüz Türk liralık ödemeleri içeren karar dün akşam resmi gazetede yayımlandı. Daha sonra ise hatalı olması nedeniyle kaldırıldı. Karar geri çekildi ancak pek çok turizm sektörü çalışanı soluğu boş yere dairelerde aldı. Aktivist ekonomist Devrim Barçın hükümetin hatalar dizisini Kıbrıs Postası'na anlattı. Başbakanlığın kurul toplantısı olmadığını açıkladığı dünkü bakanlar toplaşması sonrası akşam saatlerinde resmi gazetede bir dizi karar yayınlandı. Yayınlanan kararlar arasında yerel işgücü istihdamının desteklenmesi değişiklik tüzüğü olarak isimlendirilen ve turizm sektöründe çalışanlara yönelik Aralık iki bin yirmi tarihli bin beş yüz Türk liralık ödemeleri içeren kararda bulunuyordu. Ancak söz konusu karar hatalı yayınlandı. Daha sonra geri çekildi ancak pek çok turizm sektörü çalışanı soluğu boş yere dairelerde aldı. Konuyu Kıbrıs Postası'na anlatan aktivist ekonomist Devrim Barçın, hükümetin Aralık iki bin yirmi tarihli bin beş yüz Türk liralık ödemelerin işçilerin hesabına yatırılacağını açıkladığını, ancak bu işlemin gerçekleşmesi için gerekli kararnamenin yetiştirilemediğini ve yayınlanmadığını, bu nedenle de yürürlüğe girmediğini ifade etti. İlaca erişim noktasında ciddi sıkıntılar yaşayan kronik hastaların sağlıkla ilgili sorunlarına şimdi de aşı eklendi. Sağlık Bakanlığı'nın halka teması olmayan onlarca kişiyi aşılaması ve elli beş yaş altındaki kronik hastaların aşılanması yönünde hala talimat vermemiş olması tepkiyle karşılandı. Kronik hastaların ilaca ve aşıya ulaşma noktasında yaşadıkları sıkıntıların ardı arkası kesilmiyor. Salgın nedeniyle en yüksek risk grubunda bulunan kronik hastaların bir gün bile aksatmamaları gereken ilaçlara ulaşabilmeleri için evlerinden çıkmadan söz konusu ilaçlarını almaları şu an mümkün değil. Bu mağduriyetin yanı sıra halka hiçbir şekilde temas etmeyen bazı kamu çalışanlarının Sağlık Bakanlığı'nın ürettiği politikalar sonucunda aşıya hızlıca ulaşabilmesine karşın elli beş yaş altındaki kronik hastaların aşılanmasına yönelik halen bir talimat verilmiş değil. Süreyya Çelmen Değer'in ardından bugün de aktivist ekonomist Devrim Barçın, kronik hastaların bir diğer mağduriyetini gözler önüne serdi. Kişisel sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı canlı yayınla durumu aktaran Barçın, elli beş yaş altındaki kronik hastaların aşı olabilmeleri için Sağlık Bakanlığı'nın gerekli talimatı vermediğini söyledi. Sabah saatlerinde aşı olmak adına aşı merkezlerine gittiğini, ancak bakanlığın elli beş yaş altındaki kimse kronik hasta olsa bile aşılanması yasak talimatını nedeniyle aşı olmadığını belirten Barçın, vatandaşla temas etmeyen elli beş yaşının altında yüzlerce kişinin aşı olduğunu ancak virüse yakalanmaması gereken yüksek risk grubunda olan kronik hastaların aşılanmadığını dile getirdi.
Evet arkadaşlar, e, duyduk ki kronik hastalar da aşılanır. Bilirsiniz geldim elli beş yaş altındayım diye. Başka arkadaşlar da burada vardı. Raporlarımız da var. Yani raporlarımız da buradadır. Bildiğiniz gibi yaklaşık bir buçuk yıl önce ilik nakli oldum. Şu anda da aktif kronik hastalığı olup tedavi gören bir kişiyim. Sıra numarasını aldık. Saat birden sekize kadar aşılama yapılıyor denildi. Geldik kayıt yaptıralım. Kartımızı da doldurduk. Ama deniliyor ki elli beş yaş altında istersen ölmeye ramağın kalsın ve kronik hastalığın olsun. Bizim aldığımız talimat ki burada çalışanların bir suçu yok. Sağlık Bakanlığı'nın verdiği talimatına aşılanamadık. Benim gibi başka kronik hastalığı, çok önemli kronik hastalığı olup aşı sırasını kaç saattir soğukta insanlar gibi bekledik. Şu anda geri dönüyoruz. Buradan Sağlık Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Kesinlikle şimdi telaffuz edeceğim insanlara en ufak bir e, sitemim yoktur. Çünkü onlar Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı plan çerçevesinde aşılandılar. Sıfır risk grubunda olan basın emekçisi ve dışarı çıkmayan ve bunları aşılayan muhtarları aşılamaya başlayacağım diye talimat veren, içeride oturup halkına hiç muhatap olmayan polis memuru ve kamu görevlilerini aşılayan, diyorum onlara kesinlikle en ufak bir şeyim yok. Sağlık Bakanı elli beş yaş altında biz her an gördüğümüz tedavileri bırakıyoruz aşı olabilmek için ve tedavimizi bıraktığımız için her an yaşamımız bir anlamda tehlikede ve kendi yaptığı aşı planında öncelikle yaşa bakılmaksızın kronik hastalar aşılanacak diyor ama bizi atlıyor ve gidiyor kimleri aşılıyor? Hiçbir hastalığı olmayan ve vatandaşından temas halinde olmayanları aşılıyor. Yani bu Sağlık Bakanı'nın bu sağlık politikası tamamen seçime yönelik olduğu belli. Kimden oy gelecekse aşıyı onlara pazarlıyor. Tek bir şey söylüyorum. Yazıklar olsun böyle Sağlık Bakanlığı'na, yazıklar olsun böyle hükümetin sağlık politikasına. elli beş yaş altındaki kronik hastaların hala da aşılanma talimatının verilmemesi aşı planına rağmen oy uğruna vatandaşına muhatap olmayan insanların aşılanması gerçekten kabul edilebilir değil. İlk aşılar yapılırken de torpil ile aşı olan gencecik insanlarımıza da biraz el merhamet diyorum. İnşallah kafanızı yastığa koyduğunuzda huzurlu uyursunuz. Ee, Sağlık Bakanı lütfen artık bu çağrımızı dikkate al ve bir an önce, bir an önce kronik hastalığında bakın raporlarımız var, arkadaşlarımızın raporları var. Bu raporlara binaen bizim aşılanmamız lazım. Yani hep böyle basit tansiyon hastası değiliz.
Buna göre bir plan yapıldı. Bu plana uyun. Ben aşılanan arkadaşlarımı suçlamıyorum. Onlar Sağlık Bakanı'nın yaptığı politikalar çerçevesinde aşılandı. Hatta biliyorum ki ben olmayayım, kardeşim olsun, o kanser hastasıdır deyip de hayır sizin kaydınız yapıldı, siz aşılacaksınız denen kamu görevlileri de var. Bunlar da bize ulaşıyorlar. Lütfen bizi yanlış anlamayın diye. Biz sizi yanlış anlamıyoruz sevgili dostlar. Biz Sağlık Bakanlığı'nın bu planını yanlış anlıyoruz. Umarım bu yanlıştan dönülür ve boş yere kaç saat bekledik, geri dönüyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Allah'ın baş başa kalsın Sağlık Bakanı.
Koronavirüs nedeniyle yoğun bakımda tedavi gören seksen bir yaşındaki M H hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Doktor Ali Pilli seksen bir yaşında bir erkek hastanın daha hayatını kaybettiğini açıkladı. Koronavirüs tanısıyla yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde hastaneye yatırılan hasta, otuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinden bu yana yoğun bakımda tedavi gördüğü belirtilirken, hipertansiyon hastalığı ve diyabeti olan seksen bir yaşındaki M H tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Pilli, merhuma Allah'tan rahmet, yaslı ailesine başsağlığı ve sabırlar dilerim. Hepimizin başı sağ olsun dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi ikiye yükseldi. Ekonomik Örgütler Platformu belediyelerin ardından yirmi üç Şubat Salı günü Türkiye'ye gidiyor. Kıbrıs Türk Ticaret Odası, Kıbrıs Türk İnşaat Müteahhitleri Birliği, Kıbrıs Türk Esnaf ve Zanaatkarlar Odası, Kıbrıs Türk Sanayi Odası, Kıbrıs Türk Otelciler Birliği, Kıbrıs Türk İş İnsanları Derneği, Kuzey Kıbrıs Genç İş Adamları Derneği ile Kıbrıs Türk İşverenler Sendikası'ndan oluşan Ekonomik Örgütler Platformu, belediyelerin ardından Ankara'ya yolcusu. Kıbrıs Türk Ticaret Odası Başkanı Turgay Deniz, Kıbrıs Postası'na açıklama yaparak Ekonomik Örgütler Platformu olarak yirmi üç Şubat Salı günü Türkiye'ye gideceklerini belirtti. Ziyaretin gündemini koronavirüs aşıları ve pandemi sürecinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisi oluşturuyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu terk eden Hür İş Federasyonu Başkan Vekili Ahmet Serdaroğlu hükümete ateş püskürdü. Hükümet entrika peşinde dedi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dün yaptığı toplantıdan kapının altından atılan bir kağıtla haberdar olduklarını belirten Hür İş Federasyonu Başkanı Vekili Ahmet Serdaroğlu, hükümet tarafı sürekli entrika peşinde. Asgari ücret tespit masasını itibarsızlaştırdılar. Alınan karar yasa dışıdır. Çıkan kararı yargıya götüreceğiz dedi. İşçi tarafından komisyona üye olan beş kişi için sokağa çıkma yasağı nedeniyle izin çıkartılmamasından ötürü toplantıya giderken kavga dövüşle gittiklerini belirten Serdaroğlu, toplantıda eksik olduğumuz için adil bir oylama olmayacağını söyledik. Devlet tarafı olan Müsteşar Çelebi Ilık'ın üslubu çok yanlıştı. Müsteşar ben anlamam, ben dinlemem şeklinde çok farklı bir üslup kullandı. Yasaya göre toplantıda beş devlet, beş işçi ve beş işverenin olması gerek. Ancak kendisi gelen gelir, gelmeyen gelmez. Ben toplantıyı açarım ifadelerini de kullandı.
Dün Maliye Bakanlığı'nın ilk kez halka arz yöntemiyle hazine bonosu ihracına çıktığını duyurmuştu. Konuyla ilgili olarak açıklama yapan Kıbrıs Postası köşe yazarı ve ekonomist Kaan Kutlay, devlet iç borçlanma sebebiyle hazine bonosunu bankalara arz ederdi. Halka ilk kez arz edildi dedi. Dün Maliye Bakanlığı ve Merkez Bankası'ndan yapılan ortak açıklamaya göre Maliye Bakanlığı ilk kez halka arz yöntemiyle hazine bonosu ihracına çıktığını duyurdu. Maliye Bakanlığı tarafından Merkez Bankası aracılığıyla yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ihraç edilecek hazine bonosunun vadesi yetmiş gün, yıllık faiz oranı yüzde on sekiz, toplam ihraç miktarı ise on milyon Türk lirası olacak. Söz konusu hazine bonosunun ihracında herhangi bir ücret, komisyon ve faiz stopaj kesintisi olmayacak ve belirtilen faiz oranının net olacağı da açıklanmıştı. Hazine bonosu ile ilgili Kıbrıs Postası'na konuşan Kıbrıs Postası köşe yazarı ekonomist Kaan Kutlay, hazine bonosunun genelde bankalara arz edildiğini söyleyerek halka ilk kez bu uygulamanın yapıldığını belirtti. Sokağa çıkma yasağını ihlal eden on iki kişi ve maske takmadığı tespit edilen üç kişiye yasal işlem uygulandı. Sokağa çıkma yasağı kapsamında on sekiz on dokuz Şubat tarihleri arasında ülke genelinde polis tarafından gerçekleştirilen denetimler sonucunda toplam on iki kişinin sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği ve sokağa çıkan üç kişinin de maske takmadığı tespit edildi. Öte yandan polisin ülke genelinde denetimler sırasında kapalı olması gereken bir iş yerinin ise faaliyette olduğu tespit edildi. Bahse konu şahıslar hakkında yasal işlem başlatıldı.
Bir boyada ne ararsınız? Antibakteriyellik, dayanıklılık, leke tutmaması, hepsi Permomax antibakteriyel ipek mat iç cephe boyasında. Permolit boya.
Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen, kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market.
I want black. Mister Brown.
博朗冷萃。
Hayatı anlamlı kılanlara, hayata anlam katanlara, geçmişin tadını geleceğe taşıyanlara, bakkal tadında market arayanlara, özel zamanları değerli kılanlara, hayatı seven, tadını çıkaranlara, her günü özel yaşayanlara. Market reyonu, özel günle özel kuru yemiş paketleri, çikolata çeşitleri, alkollü alkolsüz içecekler. Hayat Kuru Yemişleri, kuru olsa da adı, hayatı taze kılanların adresi. Hayatın tadı burada.
Gelecek merak edenlerindir. Bu, kendini yeniden keşfetme çağrısı işte. Aruka'da gelip bizimle deneyimleyin ve yaratıcı potansiyelinizi keşfedin. Kendi hikayeni nasıl yazmak istiyorsan öyle yaz. Bu senin yolun, senin yolculuğun. Ve sadece her anın tadını çıkarmayı unutma. Aruka'da gelip eşsiz bir deneyim yaşamaya hazır mısın?